Merhaba arkadaşlar. Galatasaray ve e, Rigas maçını izliyoruz.
Abdülkerim'den bir kez daha Davinson Sanchez'e.
Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz ve maçımızı izliyoruz.
Davinson'dan Kaan'a. Enji taç atışını kullandı. Torreira rakibin yanındaydı. Kaan Ayhan şimdi rahatsız etti onu. Davinson Sanchez birebir. Kouadio. Torreira dokunamadı. Tehlikeli geliyor. Ev sahibi İkoniyek çevirdi.
Ah!
Şut son anda müdahale Jakobs.
Allah'ım Allah'ım.
Tehlikeli geldiler.
Bravo size ya. Kaleyi <laughs> korumasalardı gol yiyecektik ya.
Jakobs ve Günay birlikte yaptılar topun önüne Jakobs. Araya girdi ve topu kornere gönderdi. Köşe vuruşunu kullanıyor. Rigas Skola kafa, bir kafa daha Günay.
Allah'ım. Yok ya, kalpten gideceğim ya.
Rakipte şimdi Yunus. Yunus Akgün taşıdı topu. Jakobs soldan kaçtı.
Evet, çok iyi.
Jakobs'a gönderdi.
Hadi oğlum.
Jakobs getiriyor topu.
Hadi. Hadi gol gelsin.
Jakobs kaleci çıkardı kafa ve top dışarı gidiyor korner.
Lan. Yok.
Icardi yatmadı ha.
Bu kez de biz geldik Jakobs.
Bak şimdi.
Icardi atsaydı gol olmuştu yani. Yok. Artistlik yapın siz anca.
Etkili geldik. İyi geldik. Jakobs'a geldik. İşte Yunus'un pası.
Bak Icardi gol.
Jakobs kaleci çıkardı ayağıyla Ondoa. Sağda boş. Kaan Ayhan yerden içeri gönderdi.
Hadi gol.
Mertens çevirdi.
Gol. Lan Allah seni ne yapmasın ya. O
Kim
Çok yakın gidiyoruz
nasıl bir...
lan o?
gole.
Kim lan o?
İyi geldik, etkili geldik.
Icardi.
Allah seni ne yapmasın Icardi ya.
Icardi top dışarı gitti. Mauro Icardi.
Icardi ya.
Bak.
İşte bir kez daha izleyelim.
On numara.
Mertens hemen çeviriyor. Icardi dışarıya.
La oğlum siz nasıl gol atamadınız orada ya? Nasıl atamıyorsunuz ya?
Önemli bir pozisyon, önemli bir fırsat. Gole yaklaştık. Yunus Akgün gidiyor, verdi pasını.
Hadi, hadi.
Barış bir kez daha Yunus.
Hadi bir daha.
Yunus geçti rakibini.
Hadi oğlum.
Çevirdi arkaya. Icardi kafa ve gol!
Gol!
Icardi'm be. Icardi'm be.
Bravo.
Icardi'm.
Gol, gol, gol Mertens!
Allah'ım Icardi attı.
Mertens
Galatasaray'ın golü geliyor.
Yani Mertens gol attı yani. Asist yaptı Icardi.
on ikinci dakikada geliyor.
Evet.
Mertens'e geliyor.
Ay Allah'ım sizi yerim ben ya Allah'ım.
bir sıfır. Yunus Akgün bakın dört futbolcunun arasından çıkıyor.
Aferin oğlum sana. Yunus Akgün'e bak ya.
Beşincisi.
Helal oğlum helal.
Sonrasında Barış'a, ondan yine Yunus'a.
Bak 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 bak.
Yunus çeviriyor topu.
Icardi kafa atıyor.
Icardi kafa ve Mertens, fırsatçı Mertens.
Ondan sonra Mertens'e Mertens'e gol. Bir gol attık canlar.
Offside'da değil, dokunuyor, atıyor golünü.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Yunus Akgün golde payı çok büyük. Yunus Akgün şimdi pasını veriyor Sara'ya.
Beşiktaş'a bir daha rökor.
Gabriel Sara getirdi topu.
Anam.
Gabriel Sara yaptı ortasını. Barış Alper kaleci Ondoa.
Tüh.
Barış Alper. Yunus'a doğru.
Hadi lan tüh, kaçırdı topu.
Yunus. Lipuşek ve Yunus. Yunus Akgün. Yunus geçti rakibini, durdu hakem maçı. Yunus Akgün ben bir şey yapmadım diyor maçın hakemine.
Oy.
Faul dedi Slovak hakem Glova. İzliyoruz.
Ne yapmış?
Burada faul kararı verdi.
Sadece
Hakikaten de bir şey yapmamışlar ya.
tutmuş sadece. Hafiften çekmiş o kadar, başka bir şey yok.
Riga'da yağmur başladı.
Dur bir dakika ya.
Yine kazandı. Yunus'a gönderdi. Kaleci çıktı kalesinden. Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus Akgün.
<laughs> İki gol.
Harika pas ve Yunus'un gol vuruşu.
Yunus helal be. iki sıfır.
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
iki sıfır. Ya arkadaşlar siz öyle oradan söyleyince hevesi kalmıyor ki, tadı kalmıyor.
Davinson Sanchez. Öyle bir gördük Yunus Akgün'ü.
Söylemeyin ya. Söylemeyin.
Abdülkerim yükseldi. Davinson Sanchez rakibiyle birebir. Tehlikeli geldiler şimdi. Şut Günay. Sonrasında top ağlara gidiyor.
Allah kahretmesin ya. Bu nasıl bir şey ya?
Ikoinex.
Yok.
Bainiex. Top Ika Uniex'e geliyor.
Adam güzel atmış golü vallahi. Hiç kusura bakmasınlar ama.
İlkinde çıkardı Günay. Sonrasında tamamladı ve fark Riga'da bir kez daha bire indi.
Adam efsane, tek başına aldı golü, attı getirdi. Kaleyle buluşturdu.
Torreira, Torreira bıraktı Jakobs'a.
Hadi devam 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 hadi.
Jakobs bir kez daha deneyeceğiz.
Hadi.
Lucas Torreira. Arkada Barış Alper'le Mertens var.
Allah'ım ne olur üçüncü gol gelsin.
Şimdi o noktaya doğru.
Allah'ım inşallah üçüncü gol gelsin. İnşallah hadi.
Dries Mertens aldı topu.
Hadi.
İçeri sert çevirdi. Araya girdiler. Lipuş şekle girdiler araya. Mertens'in faul yaptığını söylüyor yardımcı hakem.
iki sıfır ay iki bir biz öndeyiz arkadaşlar.
Davinson Sanchez. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu direkten döndü.
Ah! Gol. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Top ağlarımızda iki iki.
Ya iki iki oldu. Maalesef iki iki oldu. Allah kahretmesin.
Rigas iki, Galatasaray iki. Kaan, Kaan, Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus ortayı yaptı. Barış Alper dışarıya.
Allah kahretmesin Barış ya.
Barış Alper Yılmaz dışarıya gitti.
Barış ya.
Sara, Sara, Gabriel Sara, Icardi, Sara iyi getiriyor topu Sara'yla.
Sara hadi.
Gabriel Sara, Barış Alper orada.
Sara. Lan ne yapıyorsun? Nereye git?
Iskaladı rakip Barış Alper'in presi. Abdülkerim. Abdülkerim pasını verdi Sara'ya şimdi. Gabriel Sara. Sara. Sara Icardi'yi düşündü. Mauro Icardi.
Hadi oğlum.
Icardi. Icardi'nin pası Jakobs'a gelmiyor.
Yok.
Enji. Davinson Sanchez hemen hızlandı, aldı topu. Kaan Ayhan. Torreira. Abdülkerim. Şimdi Jakobs. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper rakiplerinden sıyrıldı.
Hadi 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 hadi.
Barış Alper pasını verdi Icardi'ye. Icardi.
Hadi canlandırın hadi ya.
Şimdi Mertens. Yunus Kaan'a sağına geçti Yunus Akgün.
Yerden Mertens oynadı.
Hadi.
Güzel hareket Mertens'ten.
Pas ver.
Mertens çevirmek istedi. Top dışarıda, korner.
Yok ya.
Sekti Yunus Akgün'e geldi top. Yunus Akgün. Yunus gönderdi içeri Yunus. Icardi yükseldi. Barış Alper orada çevirmek istedi.
Hadi.
Barış Alper dışarıda.
Allah seni kahretmesin Barış, bu nasıl bir atış ya? Bu nasıl bir atış? Bu kaçıncı kaçırışın ya?
Dışarı gidiyor top. Yunus böyle çevirdi. Barış'a yine. Barış Alper, Yusuf Demir. Şimdi pas geldi Berkan'a. Berkan Jakobs'a bıraktı.
Hadi.
Jakobs çeviriyor içeriye.
Hadi. Hadi ya.
Şut gelmedi bizden.
Lan oğlum bir topu tutamıyorsunuz ya.
Şut gelmedi, bir anlaşmazlık. Kerem Demirbay şimdi. Kerem Demirbay faul.
Lan sarı kart verirse çıkacaksın geri zekalı.
Ya bırak çıksın ya Leyla, çıksın ya.
Galatasaray spēlētājs numur astoņi Laša Odišārija.
Stuklis oyuna girecek.
Valla ben çıksam ben daha iyi oynayacağım onlardan yani.
Odişari oyundan çıkacak.
Bu kadın halimle.
Un ievielā Galatasaray spēlētājs numur divpadsmit viens Augusts Stulbis.
Bu nasıl bir oynayış ya? Ayaklarında top tutamazlar. Doğru düzgün pas atamıyorlar. iki sıfırdan iki ikiye getirdiler.
Substitution for Galatasaray
Şaka gibiler ya.
Kalecisine döndü. Ondoa. Davinson.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Icardi'yi eksik kaçırdılar arkaya. Günay çıktı. Günay aldı topu Günay. Davinson Sanchez.
Yürü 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 yürü.
Barış Alper.
Önün boş Barış, yürü. Barış sen eskiden yarma gibi gidiyordun ya.
Barış Alper. Yunus Akgün. Sara.
T R T bir arkadaşlar, T R T bir.
Davinson Sanchez. Abdülkerim. Batshuayi. Jakobs şimdi. Batshuayi tekrar. Batshuayi sürüyor topu.
Hadi, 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 hadi.
Destek bekleri geriye döndü Abdülkerim'e. yetmiş üçüncü dakikadayız Riga'da.
Hadi daha.
Davinson Sanchez. Torreira. Lucas Torreira. Abdülkerim. Şimdi Jakobs. Jakobs. Torreira kaydı düştü. Icardi'yi eks çıkardılar oradan. Baskıyı yapıyoruz Mertens'le. Torreira koştu oraya. Torreira yerde kaldı.
Bu ne lan?
Batshuayi. Taç bizim. Faulde bekliyoruz. Torreira için taç yedi hakem.
Hadi.
Açıyor sağ tarafa oyunu. Barış Alper topu indirdi. Barış Alper. Barış. Hala top onda Barış. Yanında Mertens. Mertens şimdi. Mertens çekti. Barış Alper yine. Orta içeri. Sara'nın kafası onda.
Yok, yok ya. Öyle bir yavaş topa vurulur mu ya? O kafa öyle bir sert olacaktı ki.
Etkili bir kafa vuruşu gelmiyor Gabriel Sara'dan.
E bak ben de diyorum bak etkili değil yani, değil.
Çok boş. Tam da istediği.
Bitti ya, bitti.
Lipušček.
Maç bitti. Maçı soğuttular. Uzatmalarda oyuncu değişikliği nedir ya?
Soğutmak için.
Çıldırmamak elde değil ya.
Lipušček gönderdi. Barış Alper.
Korner kullanacak Rigas Skola.
Kalk bir de korner kullanacaklar. Bitti. Son atan.
Berabere bitti değil mi?
Bitti çünkü.
iki iki doksan artı beş.
Gerçekten lanet olsun ya. Ben üç gol atarsınız dedim. Yok.
Zelenkovs kullanacak.
iki gol yediniz.
Zelenkovs yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Günay çıktı aldı topu.
Bir gol daha ye oğlum ya, ye.
Günay. Günay.
Maç bitti.
Davinson.
Maç bitti. Allah kahretmesin.
Maç bitti.
Maç bitti. Maç bitti.
Rigas.